Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerin ise kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Barajı geçtik.
Evet.
Avantajlı geçtik. Yarı yarıya jokerimiz hala duruyor. Ve barajı geçtiğimiz için çift cevap joker hakkında kazanmış olduk Doğan. Evet ve bildiğin gibi artık süre sınırımız yok.
Evet.
Şiirlerle aran nasıl?
Yani şöyle, şiir severim ama şiiri açıp böyle okumak bana biraz sıkıcı gelir. Bunu Evet, dinlemek daha hoş yani böyle.
Dinlemek mi hoşuna gidiyor? Enteresan. Kimine göre de dinlemek hoşuna gitmez.
Yani mesela sizin az önce söylemeniz hoşuma gitti yani böyle hani o tonlamayla böyle hani çok hoş söylediniz, hitabınız hoş ama yani ben kitap okumayı daha tercih ederim böyle.
Okumak hoşuna gider. Ya teşekkür ederim.
Kitap, o romanın o hikayesi beni daha içine çeker. Öyledir.
Enteresan. Olabilir. Bazıları da şiir okumayı çok sever. Evet. 100.000 lira değerindeki 8. sorumuz geliyor. Hangi iki gezegenin doğal uydusu yoktur? A. Mars ve Jüpiter. B. Merkür ve Venüs. C. Jüpiter ve Satürn. D. Uranüs ve Neptün.
Keşke telefonu harcamasaydım çünkü bunu bilecek bir telefon jokerim vardı.
Ama zaten öbüründe çok emin olmadığın için öğretmenini aradın.
Evet, öbüründe de çok emin değildim. Şimdi Jüpiter'in halkası var. Satürn'ün halkası var. Jüpiter, Merkür, Venüs, Uranüs, Neptün. Hangi iki gezegenin doğal uydusu yoktur? Mars. Mars'ın doğal uydusu var bence. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Ben denizde olduğunu düşünüyorum ama bu da böyle
Uranüs ve Neptün mü diyorsun?
evet ama içten gelen bir şey yani. Çok daha bir fikrim de yok aslında. Satürn halkası olan sanırım. Ya hiç astrolojiyle ilgili yok. Astronomi, astroloji ama astronomi, evet astroloji burç.
Astronomi.
Ama yine onlar da bakıyorlar uzaya.
Evet, o da tabii uzayla ilgili değil mi?
Şimdi Satürn'ün olduğunu düşünüyorum o yüzden. Çünkü oradaki halkalar uydusu olmalı. Yani orada bulutlar var, onu biliyorum. Buluttan dolayı biz halka şeklinde görüyoruz aslında. Halka değil onlar. Onlar bulut. O yüzden biz halka gibi görüyoruz. Halka halka bir şey yok orada. Onu biliyorum. Mars dünyaya benzediği için Mars'ın olacağını düşünüyorum. O yüzden Mars ve Jüpiter'i kafamda elemiş gibiyim. Ben yarı yarıya kullanmak istiyorum Joker hakkımı. Şu an.
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Bu durumda iki yanlış seçenek devre dışı kalacak. B. Merkür ve Venüs. C. Jüpiter ve Satürn.
Şimdi Adana'yı elemiştim. Denizli gibi düşünüyordum. Denizli'nin gitmesi iyi oldu. Merkür ve Venüs. Yoksa Jüpiter ve Satürn mü? Merkür'ün uydusu, Jüpiter'in uydusu, Satürn'ün uydusu, Venüs'ün uydusu. Yoktur. Az önce neydi ortak şıklar? Venüs vardı, Uranüs ve Neptün, Mars ve Venüs.
Vakıfbank daima seninle. Nasıl mı? Vakıfbank mobilliysen yer ve zaman fark etmez. 500'e yakın bankacılık işlemini yolda, tatilde, çalışırken ya da kahveni yudumlarken kolayca yapabilirsin. Çünkü dijital kolaylaştırır. Vakıfbank daima seninle.
Venüs vardı, Uranüs ve Neptün, Mars ve Venüs. Şimdi ortak şıklardan bir tanesi gittiği için hani Venüs'ün mesela yoksa bunu bilen biri Adana'yı düşünebilir. Hani o yüzden acaba Bursa mı?
Sınavın sunduğu Kim Milyoner Olmak İster devam edecek.
Bugün hiçbir şey.
Günün nasıl geçerse
Bırakın, siz keyfinize bakın.
Bu perşembe
Hayat Finans. Hayatta avantajlıyız.
Yakın. Küçükler. Ama ona bakarsak Neptün de küçük.
Doğal uydusu yok. Ben risk almak istiyorum sanırım.
Sınavın sunduğu Kim Milyoner Olmak İster devam edecek.
Bilir. Çekim gücüyle, kalitesiyle Türk
Yeni Perwoll üçlü yenileme teknolojisi.
Gözleri ömre bedel.
Vereceksin gari.
Şimdi
Mak Ice pipetli matara 299 lira yerine.
Vatan dayanıyor yürekte.
Baba geldik mi?
Küçükler.
Ya. Joker'in duruyor.
Evet.
Niye kullanmadın?
100 binde kullanırım diye düşündüm.
Barajı geçtikten sonra. Sonrası sonra diye bir laf var biliyorsun bazen. Çok emin olmadığın zamanlarda bu lafı mutlaka aklında tut.
Evet.
Sonrası sonra.